RDR2 yani uzatmasıyla arkadaşlar Red Dead Redemption 2. Evet arkadaşlar, bugün sizlere RDR2'nin arkadaşlar en derin iki tane gizemini arkadaşlar size göstereceğim. Ve arkadaşlar ilk gizemimiz arkadaşlar böyle bir ev. Eğer arkadaşlar haritadan gördüğünüz gibi böyle bir yere gelirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi hiçliğin tarafında arkadaşlar, hiçlik midir artık buna siz ne diyorsunuz? Böyle bir tarafında arkadaşlar böyle bir ev göreceksiniz bu haritanın tarafında. Eğer bu evin içine girerseniz arkadaşlar milyonlarca intihar, onlarca intihar etmiş adam göreceksiniz. Yani iskeletler falan filan. Yani ceset işte arkadaşlar, bildiğiniz burada bir sürü ceset göreceksiniz. Ama eğer şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane ceset var. Bakın bu ceset. Bu cesedin arkadaşlar masasında bir tane arkadaşlar not var. Hatta bakın gördüğünüz gibi. Şu an bunu da şey yapabiliyorsunuz, notu okuyabiliyoruz. Ve arkadaşlar notta kısacası şöyle bir yazı yazıyor. Notta arkadaşlar kısacası direkt bu adamların intihar etme sebebi arkadaşlar şey olması. Bunların arkadaşlar geceleri ruhlarını garip bir varlığın aldığı, yani böyle tepeden gelip garip bir varlığın aldığı. Bu size bir şey hatırlatmıştır eminim ki, yani bildiğiniz arkadaşlar UFO. UFO'nun arkadaşlar ta kendisi. Ve arkadaşlar tamam, bu gerçekten de arkadaşlar gece gelince UFO'yu görebiliyorsunuz. Tabii ben göstermedim üşendiğim için. Ve arkadaşlar asıl ilginç tarafı ise arkadaşlar gerçek hayatta arkadaşlar böyle bir olay olması arkadaşlar. 1997'de arkadaşlar Amerika'da bir grubun arkadaşlar böyle bir şey arkadaşlar, yani UFO'nun olduğuna inandıkları için intihar ettiği söyleniyor. Yani adamlar bildiğiniz arkadaşlar 21 yıl sonra bunu oyuna eklemişler. Hadi geçelim arkadaşlar diğer gizemimize. Evet arkadaşlar, sıradaki gizemimiz ise arkadaşlar meteor düşmüş ev. Evet arkadaşlar, bildiğiniz evin üstünde arkadaşlar meteor düşmüş. Eğer haritada işte gösterdiğim konuma gelirsiniz. Burada bir ev göreceksiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar evin tepesine bakarsanız arkadaşlar evin tepesinde arkadaşlar bir delik ve orada arkadaşlar bir duman olduğunu göreceksiniz. Herkes bunu yangın zannedebilir. Ama arkadaşlar eğer bu evin içine girerseniz içinde arkadaşlar bildiğiniz parçalanmış insan vücudu, yani hatta bunları ceset değil parçalanmış insan vücutları görebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ben bunu almıştım. Bunda arkadaşlar bir tane meteor taşı bile var, hatta alabilirsiniz. Ben bunu almıştım arkadaşlar. O yüzden şey yapmadım yani. Alamıyoruz. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yani işte dolap falan filan var. Bir gizem var mı diye arıyorum burada. Ve evet arkadaşlar, bu gizemimiz de bu kadardı. Hadi bye bye.